Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya İnstagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce bir like bırakarak bana destek olup bin like hedefime yardımcı olursanız çok sevinirim. Ve ben bugün sizlere Maleesa Mooney'den bahsedeceğim. Maleesa sevgi dolu bir ailede büyüdü. Özellikle küçük kardeşi Jordan için bir rol modeldi. Ailesi Guyana kökenliydi ama Los Angeles'ta yaşıyorlardı. Kız kardeşi Jordan günümüzde Guyanalı pop prensesi olarak tanınan bir şarkıcı. Aile üyelerinin söylediğine göre Maleesa oldukça sevgi dolu, cana yakın, içten birisiydi. Ve Jordan ablasının kendisine araba kullanmaktan makyaj yapmaya kadar her şeyi öğrettiğini, gerçek bir yol arkadaşı olduğunu söyledi. Maleesa Beverly Hills'te bir emlak şirketinde çalışıyordu. Aynı zamanda ara ara modellik işleriyle de uğraşıyordu ve maalesef ki geçinemediği durumlarda, ki bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi madde kullanıyor olması, bedeni üzerinden para kazandığı da oluyordu. Özel hayatındaysa işler birazcık karışıktı. iki bin yirmi üç yılına geldiğimiz zaman Maleesa hamile olduğunu öğrendi. Aslında her zaman bir anne olmak istemişti. Bu konuda çok büyük bir isteği vardı. Ama anladığım kadarıyla bebeğin babası Maleesa'nın hayatında değildi. Yine de anne olmak için oldukça heyecanlıydı. Evini işte böyle çocuğuna göre dizayn etmek istiyordu ve sabırsızlanıyordu. iki bin yirmi üç yılının Eylül ayının ilk haftasında Maleesa'nın hayatına bir adam girdi. Bu adam kırk bir yaşındaki Magnus'tu. Aslında Magnus'la Maleesa'nın tanışıklığı daha önceye dayanıyordu. Minnesota'da birbirlerini tanımışlardı ama daha sonrasında Magnus Los Angeles'a bir ziyarete geldi ve bu sırada Maleesa ile tekrar yakınlaşma fırsatı buldular. Ve aralarında birdenbire çok yoğun bir ilişki başladı. İlişkileri aslında baktığınızda sadece beş gün sürdü ama arkadaşlarının söylediğine göre bu beş günlük süreçte birbirlerinden hiç ayrılmadılar ve resmen böyle fırtınalı bir aşk yaşıyorlardı. Magnus bu kısa sürede ailesine Maleesa'dan bahsetmişti ve insanlara da Maleesa'dan o benim kadınım diye bahsediyordu. Yani sanki böyle çok uzun zamandır birlikteymişler gibi görünüyorlardı dışarıdan bakıldığında ama sadece birkaç gündür beraberlerdi. Ama Maleesa'nın arkadaşlarından biri olan Kirsten aslında Maleesa'nın bu ilişkiden çok da memnun olmadığını fark etti. Maleesa bazen Magnus'la ilgili Kirsten'e şikayetleniyordu. Söylediğine göre Magnus hiçbir şeyin ödemesini yapmıyordu. Yani her şeyi Maleesa'dan bekliyordu. Magnus da madde kullanıyordu ve bunun parasını Maleesa'ya ödetiyordu. İşte evle ilgili bir harcama olursa asla üstlenmiyordu ki Maleesa'nın evinde kalıyordu tanıştıklarından beri. Daha doğrusu yakınlaştıklarından beri. Hiçbir giderle ilgilenmiyordu. Gidip eğlenmeye çıkıyorlardı. İçki parasını işte ya da hani ne kullandılarsa, ne iç, yiyip içtilerse bunların hepsini Maleesa ödüyordu. Ve Maleesa bu durumdan açıkçası çok rahatsızdı. Hatta yedi Eylül'e geldiğimizde Kirsten'e bir mesaj attı. Artık Magnus'un evimden gitmesini istiyorum ama bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ona. Hatta birazcık korkuyorum diye bir mesaj yazdı. Bu noktada da Kirsten istersen işte binanın güvenliğine söyleyelim, gelsin Magnus'u direkt evden çıkarsın, sen hiç muhatap olma gibi şeyler söyledi. Ama Maleesa yok, hani o kadar sert bir şekilde göndermek istemiyorum, bu daha fazla soruna yol açabilir dedi. Ama o günden sonra Maleesa'dan kimse bir haber alamadı. Ara ara cep telefonundan yakınlarına işte mesaj attığı oluyordu ama asla sesli aramaları cevaplamıyordu, kimseyle görüşmüyordu. Dolayısıyla kısa süre içerisinde ailesi durumu fark etti ve on iki Eylül iki bin yirmi üçe geldiğimizde ailesi Maleesa için bir refah kontrolü istedi. Yani polislere gidip Maleesa'nın evini kontrol etmelerini söylediler. Öğleden sonra sıralarında Maleesa'nın yaşamış olduğu apartmana polisler gittiler. Kapı çalındığında açılmadı. Bu yüzden zorla giriş yaptılar. Ve evin içerisine girdiklerinde gerçekten bir şeylerin garip olduğunu direkt fark ettiler. Evde böyle tartışma yaşanmış gibiydi, bir mücadele olmuş gibiydi ve daha da rahatsız edici olan kısmı buzdolabının altında kırmızı sıvılar birikmişti. Ve polisler buzdolabını açtıklarındaysa tahmin edebileceğiniz gibi Maleesa ile karşılaştılar. Elleri bağlanmıştı, ağzının içerisine böyle bir kıyafet parçası tıkanmıştı ve böyle sanki saatlerce işkence görmüş de daha sonrasında buraya konmuş gibiydi. Berbat bir halde görünüyordu. Adli inceleme sonrasında zaten kontrol edildiğinde Maleesa'nın vücudunda birçok yara bulundu. Bunların bazıları savunma yaralarıydı, bazıları ise işkence gördüğünün kanıtıydı. Mesela Maleesa'nın vücuduna kablo benzeri şeylerle vurulmuştu. Yani bir kabloyla dövülmüştü. Kablonun izleri hala vücudunda duruyordu. Saçı koparılmıştı. Saçları böyle tutam tutam koparılmıştı. Sırtında, yüzünde, kollarında darp izleri vardı ve Maleesa hayatını kaybettiğinde iki aylık hamileydi. Kesin hayatını kaybetme sebebi net değil ama çok büyük olasılıkla boğulma olduğu düşünülüyor ve Maleesa aslında buzdolabına konduğunda hayatta mıydı değil miydi bu da net değil. Yani tüm bunları yaşadıktan sonra aslında hala hayatta olabilir ama buzdolabına tıkılmış ve orada acılar içerisinde resmen donarak hayatını kaybetmiş olabilir. Polisler evin kalanını incelediklerinde çöpte ve zeminde böyle koparılmış olan saç tutamlarından bazılarını buldular. Duvarlarda ve halılarda bazı lekeler bulundu. Daha sonrasında anlaşıldı ki buralarda kırmızı sıvı lekeleri vardı ama üzerine çamaşır suyu dökülmüştü. Tabii ki çok da bir işe yaramadı. Deliller tekrar toplanabildi. Yatak odasındaki dolapta da bir tane yastık bulundu. Bu yastığın da üzerinde yine kırmızı sıvı izleri vardı. Fail elinden geldiğince evdeki delilleri yok etmeye çalışmıştı ama yani biliyorsunuz bu kolay bir şey değil zaten. Olayın ardından Maleesa'nın telefonu ve dizüstü bilgisayarı evde bulunamadı.
Zaten hani aile üyeleri de hatırlarsanız ara ara mesajlar almıştı ya. Sonrasında anlaşıldı ki Maleesa'ya bunları yapan kişi Maleesa'nın telefonundan başta aile üyelerine, arkadaşlarına mesajlar atmıştı. Sanki hayattaymış izlenimi vermek için. Daha sonrasında ise yüz dolar karşılığında bu telefonu satmıştı. Polisler maalesef ki ilk başta faile dair böyle net bilgiler bulamadılar. O yüzden birkaç ay boyunca aile kızlarına ne olduğunu öğrenebilmek için beklemek zorunda kaldı. Ama Şubat iki bin yirmi dörtte nihayet bir şüpheli belirlendi ve tahmin edebileceğiniz gibi bu kişi Magnus'tan başkası değildi. Magnus bu sırada aslında memleketi Minnesota'ya dönmüştü ve başka bir suçtan dolayı federal denetim altındaydı. Kasım iki bin yirmi üçte Minnesota'daki evinde farklı bir suç sebebiyle tutuklanmıştı. Daha sonrasında kendisine federal denetim verilmişti. Sonrasında da Maleesa'nın olayıyla ilişkilendirilince Los Angeles'a iadesi yapıldı. Bulunan kanıtlara göre Maleesa hayatını kaybettiğinde kesinlikle Magnus o evdeydi. Hatta Maleesa hayatını kaybetmeden muhtemelen bir gece öncesinde ikili arasında bir beraberlik yaşanmıştı. Magnus'un geçmişi de açıkçası çok parlak değildi. Daha öncesinde darp suçlarından çok fazla yargılanmıştı. Hatta eski bir nişanlısını alıkoymuştu. Kabloyla ellerini kollarını bağlamıştı, kabloyla kadına vurmuştu ve saçından bazı tutamlar koparmıştı. Yani Maleesa olayıyla aslında çok benzerdi ama bu kadın hayatta kalmayı başardı. Bulunan bilgiler ışığında savcılığın iddiasına göre ikilinin bu noktaya gelmesinin sebebi maddiyattı. Hatırlarsanız Maleesa'nın arkadaşı Kirsten'den bahsetmiştim. Kirsten kendisi de Maleesa gibi bedeni üzerinden para kazanan birisiydi ve Kirsten ile Maleesa arasında geçen konuşmalar gösteriyordu ki Maleesa zaten hani bu işi yapıyorum, bu adam benimle bir beraberlik yaşıyor, daha beş gündür birlikteyiz ve hani bu şekillerde para kazanırken, hiç istemediğim bir işi yaparken onun giderlerini de benim ödemek zorunda kalmam hoşuma gitmiyor tarzında şeyler söylemişti. Yani Maleesa zaten geçimde sıkıntı yaşadığı için ve kullandığı şeyleri karşılayabilmek için bu işi yapıyordu. Bir de üzerine hiç istemeyerek yaptığı bir şeyde işte iğrenerek kazandığı bir paradan Magnus'un da masraflarını ödemek zorunda kalıyordu. Ve bu tabii ki Maleesa'ya hiç mantıklı gelmedi. Savcılığın iddiasına göre Maleesa bir şekilde bu konuyu Magnus'a açmanın yolunu buldu ve ikili arasında büyük bir tartışma yaşandı. Tartışmadan sonra Magnus çok öfkelendi. Maleesa'ya şiddet uygulamaya başladı, onu bağladı. Çok yüksek ihtimalle uzun bir süre boyunca hayatına son da vermedi, işkence etti. Hatta belki de Maleesa'nın hayatını kaybetmesine sebep olmak istemiyordu da. İşkence etmek istiyordu sadece ona, tıpkı eski nişanlısına yaptığı gibi. Ama sonrasında genç kadın hayatını kaybetti. Olay açıkçası medyada yer buldu. Çünkü Maleesa'nın bulunuş şekli çok kötüydü. Hamile olması ayrı bir etkendi. İşte kardeşinin bir şarkıcı olması ayrı bir etkendi. Bu yüzden medya tarafından çokça konuşulan bir olay haline geldi.
Ve insanlar ilk başta Magnus yaşanmadan önce Los Angeles'ta güvende olup olmadıkları ile ilgili soru işaretleri yaşamaya başladılar. Çünkü aslında sadece Maleesa'da değil, Maleesa'nın bunu yaşadığı dönemde bir model daha cansız bir şekilde bulunmuştu bölgede. O yüzden işte orada yaşayan, Los Angeles'ta yaşayan modeller acaba modelleri hedef alan bir suçlu mu var, bunu seriye çeviren bir suçlu mu var diye düşünmeye başladılar. Ama Magnus'un bulunmasıyla beraber iki olayın birbirinden bağımsız olduğu ortaya çıktı. Magnus'un tutuklanmasıyla beraber Maleesa'nın ailesi de rahat bir nefes alabildiler. En azından artık kızlarının adalete kavuşma gibi bir ihtimali vardı. Ona bunu yapan kişi cezasız kalmayacak baktığınızda. Aynı zamanda Maleesa'nın kardeşi Jordan yapmış olduğu bir açıklamada ablam çok iyi kalpliydi, çok sıcakkanlı birisiydi. Ona böyle bir şey yapmaya cesaret eden biri kesinlikle hasta ruhludur ve hiçbir zaman dışarıya çıkmaması gerekir. Herkes için tehlike saçabilir diye bir açıklamada bulundu. Magnus da yargılama süreci boyunca suçsuz olduğunu iddia etti. Magnus'un avukatları da Magnus'un bunu yaptığına dair hiçbir net kanıt yok. Sadece işte o kadınla beraberlik yaşadığı için, sevgili olduğu için ve onun evinde olduğu için siz böyle bir şeyi dolaylı yoldan iddia ediyorsunuz ama doğrudan kanıtınız yok diye itiraz etmeye çalıştılar. Magnus dediğim gibi kesinlikle suçunu kabul etmiyordu ama çok da bir şey fark etmedi açıkçası. Mahkeme heyeti delillerin yeterli olduğuna karar verdi. Savcılığın ise zaten Magnus'un bunu yaptığına dair en ufak bir soru işareti yoktu. Kanıtlamaya çalıştıkları şey bunun ağırlaştırıcı unsurlarıydı. Magnus'un Maleesa'nın hayatına soğukkanlı bir şekilde son verdiğini, hatta bunun planlanmış bir olay bile olabileceğini iddia ettiler. Savcı mahkemede Magnus oldukça soğukkanlıydı, Maleesa ona güvenmişti ama Magnus bu güveni suistimal etti. Maleesa'yı en güvende hissetmesi gereken yerde resmen avladı şeklinde bir açıklamada bulundu. Maleesa gerçekten de en güvende olması gereken yerde, evinde bunu yaşadı ve güvenip evine aldığı birisi tarafından bunu yaşadı. Yanlış kişiyi evine aldığının farkındaydı ama maalesef ki müdahale etmeye çalışması hiçbir şey değiştirmedi. Yani artık bir kere bela Maleesa'yı bulmuştu. Çok genç yaşta önünde bir gelecek varken, çocuğuyla ilgili hayalleri varken hem Maleesa hem de çocuğu bu hayattan koparıldı. Magnus'un cezası henüz belli olmadı bu arada. Kendisi idam cezası da alabilir, ömür boyu hapis cezası da alabilir. Şu anda gündemde konuşulan şeyler bu şekilde. Cezası belirlendiğinde zaten Instagram'dan ya da buradan duyururum. Genelde bu tarz güncellemeleri çok kısaysa Instagram'dan yapıyorum, haberiniz olsun. Çünkü o an haberi gördüğümde paylaşıyorum. O yüzden Instagram'a da bakabilirsiniz. Bugünlük benim anlatacağım şeyler bu kadardı bu davayla ilgili. Sizler ne düşünüyorsunuz konu hakkında aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videodan ayrılmadan önce lütfen hype puanlarınızı benimle paylaşmayı ve videoya like bırakmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.